Elektro gitarı alalı bir sekiz dokuz ay oluyor. Bu sekiz dokuz ayı verimli geçirdim peki? Hayır. Zaten bir üç dört ayı, hatta dört beş ayı hiç neredeyse elime almadım elektro gitarı. Orada da şey oldu. Xbox almıştım ve Xbox'ta çok oyun oynayarak çok vakit geçirdiğim için çok elektro gitara bakacak vakit de kalmadı. Bu dört beş aylık süreden önce ise YouTube'da gördüğüm elektro gitar kurslarını izliyordum. Bu kurslarda genelde zaten gitar nasıl tutulur, hangi gitar hangi notaya denk geliyor, akorları vesaire ya da parmak egzersizi vesaire gösteriyorlardı. Bunlar da bir yere kadar ilerledim ama bunlar çok sıkıcı gelmeye başladı yani bir ilerleme kat edemiyormuşum gibi hissediyordum. Daha sonra sevdiğim şarkıların nasıl çalındığına, YouTube'daki tutorial'larına veya tablarına bakarak çalmaya çalışıyordum ama bu da çok zorluyordu. Daha sonra daha basit şarkılara yönelmeye başladım. Mesela Nirvana'nın Come As You Are şarkısını bakmıştım o zaman. O zaman o şarkıyı çalabiliyordum ama şu an hiç hatırlamıyorum. Ondan sonra zaten bir dört beş aylık dediğim gibi bir boşluk girmişti araya. Bu boşluktan sonra tekrar elektro gitar çalışmaya başladığımda ise e, tekrar şarkıların rifflerinin nasıl çalındığını öğrenmeye başladım. Burada ilk Seven Nation Army, sonra Paranoid, sonra Where Is My Mind, e, bu şarkıların rifflerini öğrenmeye başladım. İyi kötü olsa da bunları çalabiliyorum. Yani ritim bence tutturamıyorum. Biraz yavaş ya da hızlı, yavaş, genelde yavaş kalıyorum ama gene de bir şey çalabiliyorum yani en azından şu anlık.
Amfi olarak Blackstar'ın I D Core on V üçü vardı. Bunu almıştım ilk başta. Başlangıçın internette genelde bu öneriliyordu ama bunda da middle, treble, bass ayarları olmadığı için tam şarkıya göre nasıl ayarlayacağımı anlamadım. İnternette genelde şarkıya göre bu ayarları veriyorlar. Burada genelde daha çok şöyle hazır ayarlar var. Bilgisayara bağlanıp bu ayarlar yapılabiliyormuş ama ben aşırı üşengeç bir insan olduğum için onları ayarlamıyorum. Ondan şu an, e, biraz şu hazır ayarlardan, e, en yakın hangisi onu kullanarak geçiyorum. Hazır ayarları kullanarak da tam, e, şarkının aynı amfi ayarını yakalamakta biraz zorlanıyorum. Bir de öğrenme sürecinde şöyle bir hata yapıyordum. Böyle tele tam basamıyordum. İhtimal bir cızırtı geliyordu. Aynen şu an geldi mesela. Böyle hafif bir cızırtı geliyordu. Bu da çok basamadığım için oluyor diye düşünüyorum ama tam emin de değilim. Bazen sert bassam bile bu cızırtı geliyor. Tam onu çözemedim. No, o cızırtı neden geliyor? Umarım bu cızırtının da sebebini bulabilirim. Şu anda Iron Man riffini öğrenmeye çalışıyorum ama iyi değilim onda. Gibi bir şey işte. Şu an öğreniyorum zaten. Elektro gitar öğrenme sürecim şimdilik bu şekilde. İlk sekiz dokuz ay için bence çok iyi bir ilerleme kat edemedim. İnşallah devamında, sürecin devamında kendimi daha çok geliştirebilirim. Zaman gösterecek her şeyi. Görüşmek üzere.